Arkadaşlar merhaba. Tarihocan YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Y K S bitmesi ardından bu videoyu iki bin yirmi dört Y K S sınavına hazırlanacak arkadaşlarım için çekiyorum. Bu süreçte nasıl bir yol izleyeceğinizi kısa, güzel bir şekilde anlatacağım. Hiç durmadan videonun içeriğine geçelim. Y K S iki bin yirmi dörtte hazırlanan sayısal, eşit ağırlık ve sözelci arkadaşlarım nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bunları kısa bir şekilde anlatacağım. Tarihin T Y T kısmı yoruma bağlı bir sınavdır. Yani paragrafta verilen, e, yani sorunun başında verilen cümlenin cevabı içerisinde oluyor. Yani yoruma dayalı sorular soruluyor. Genel olarak inkılap tarihinden, milli mücadeleden bazen bilgi soruları da gelmektedir. iki bin yirmi üç Y K S T Y T sınavında bir tane bilgi sorusu gelmişti. Bu sınavda da yine tekrardan gelebilir. Çünkü ÖSYM'nin formatı geçen yılki sorduğu sorulardan gelecek yılda da genel olarak sormaktadır. Sayısalcı arkadaşlarımıza öncelikle değinmek istiyorum. Sayısalcı arkadaşlar fen kısmından yirmi soru, Türkçe ayrıca matematik. Yani onları öne atacak kısım tarihten, coğrafyadan, din kültürü ve felsefeden ne kadar iyi net yaparlarsa o kadar sıralamaları iyi gelmektedir. O yüzden tarihten onların da soru kaçırmaması gerekmektedir. Bu yüzden sayısalcı arkadaşlarımın T Y T'nin milli mücadele dönemi, ayrıca Atatürk ilke ve inkılapları dönemine çalışmaları onlar için faydalı olacaktır. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız için baştan, yani sıfırdan sona doğru çalışmaları gerekiyor. Çünkü eşit ağırlık ve sözele giren arkadaşlarımız tarihi sıfırdan sona kadar götürmeliler. T Y T'de beş soru, çünkü A Y T'de de sorular onları bekliyor. Soru kaçırmamaları gerekiyor onları. Çünkü onları atayan kısım tarih oluyor matematikten sonra. Eşit ağırlıklar için söylüyorum. Sözelci arkadaşlarımızın da matematik, e, hani ağırlıklı olmadan tarihten hiçbir şekilde soru kaçırmamaları gerekmektedir. A Y T kısmında da dediğim gibi tarihi full bilgi olduğu için eşit ağırlığında, sözelinde hiçbir şekilde konu kaçırmadan dinleyip sorularını çözüp güzel bir şekilde iki bin yirmi dört sınavına hazırlanmaları gerekmektedir. Arkadaşlar iki bin yirmi dört Y K S sınavında sizlere yardımcı olmak için benim eğitim koçluğu bir sistemim var. Bunlar sayısalcı arkadaşlar için dokuz hafta T Y T, yirmi bir hafta A Y T, toplam otuz hafta ediyor. Bu da altı aya denk geliyor. Aynı şekilde eşit ağırlıkçı arkadaşlarım için de sekiz hafta T Y T, yirmi bir hafta A Y T'den oluşan günlük konu konu bölünmüş ders programı şeklinde her hafta online görüşmeyle ilerlemektedir. Çünkü sınavınız zor, psikolojinizin yüksek olması lazım ve sizi takip eden, derse zorlayan birilerinin olması gerekmektedir. Bu şekilde koçluk sisteminden yararlanmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabımla benimle iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar, koçluk sisteminden sonra bu sınav sürecinde sizlerin psikolojisinin en yüksek seviyede olması gerekiyor. Yani ailenizden, arkadaş çevrenizden ve sosyal aktivitelerinizden eksik kalmanız gerekiyor. Sınava odaklı bir sisteme girmeniz gerekiyor. En az sekiz saat, dokuz saat ders çalışma sistemine geçmeniz gerekiyor. Çünkü rakipleriniz iki bin yirmi üçte olduğu gibi üç buçuk milyonken tekrardan dört buçuk milyona çıkacak. Yani gün geçtikçe rakipleriniz fazlalaşıyor ve sınav gitgide zorlaşıyor. otuz binde olan bölümler yirmi dokuz bine bu, e, düşüyor. Yani gitgide rakipleriniz çoğalıyor ve güçlü rakipler çoğu sistemli ders çalışan rakipler. Bu yüzden de sizlerin sistemli bir şekilde düzgün ve yoğun bir ders çalışma sistemine girmeniz gerekiyor. Eylül ayına gireceğiz. Eylül'den Haziran'ın ortasında oluyor sınav genelde. Haziran'a kadar durmadan aralıksız ders çalışmanız gerekiyor. İstediğiniz üniversiteye gidebilmek için tek yapacağınız yöntem bu şekildedir. Bu zorlu süreçte de ben sizin yanınızda olacağım. Burada özel notlarla konu anlatımı yapacağız. Ayrıca konu anlatımı bittikten sonra soru çözümüne geçeceğiz. Bu şekilde konuyu çok kısa bir şekilde pekiştirip çözmüş olacaksınız. Yani materyale ihtiyacınız kalmadan çözümlü konu anlatımını anlatacağım sizlere. En azından hiçbir şekilde uzun videolar izleyerek, konu çalışarak zaman kaybetmemiş olacaksınız. Bu süreçte iyi yayın evleri, iyi kaynaklardan ders çalışmanız gerekmektedir. Çünkü sınava yakın olan kaynaklardan giderseniz çoğu sorular oradan gelmektedir. Ee, bu süreçte O G M materyalde bulunan, e, M E P'in paylaştığı konu anlatımları soru bankalarından da ilerlerseniz, çünkü soruların çoğu oradan gelmektedir. Bu şekilde Y K S iki bin yirmi dörtte çok güzel bir başarı elde edebilirsiniz. Bu süreçte dediğim gibi ben sizlerin yanında olacağım. Bana YouTube kanalından abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak her hafta paylaştığım videolardan sizler de faydalanabilirsiniz. Bildirimleri açıp yorumlara da hayalinizdeki üniversiteyi yazarsanız sevinirim. Bu süreçte Allah yardımcınız olsun. Şimdiden Y K S iki bin yirmi dörde hazırlanan arkadaşlarıma başarılar diliyorum.